Merhabalar, Gülsen Metin ben. Öğrencilerim Buse ve Selen'in bayat ekmek üzerine, daha doğrusu ekmeklerin israf edilmemesi üzerine yapmış oldukları proje kapsamında onlara destek olmak amacıyla birkaç tane videoyu sizinle paylaşacağım. Şimdi ilk önce önerim, bir çiftçi çocuğu olarak buğdayların ne kadar zor şartlar altında üretildiğini, ekildiğini, biçildiğini, soframıza kadar gelirken ne kadar çok zahmetli yoldan geçtiğini bilen bir insanım. Çok fazla da evimde ekmek israf etmemeye çalışırım. Bir önerim olacak size. Ekmekleri kullanırken, yani benim şu an elimde, bakın bütün gün boyunca şu an evimize daha ekmek almadık. Dünden kalan bütün ekmekleri göstereceğim size. Evet, dünden kalan bu kadar ekmeğim var. Ve ben genellikle ekmeklerimi dilimleyerek tüketmeyi tercih ediyorum. Çünkü e, iki tane oğlum var ve küçükler, yaşları gereği e, ekmeği nasıl böleceklerini, e, ekmeği sonraki vakitlerde ne kadar nasıl e, bırakacaklarını bilmiyorlar. E, bir önemli e, husus da şöyle söyleyeyim size. Evimde hep kullanılmayan bir tavam var benim. O ekmek ısıtmak için kullanılır. Ee, özellikle sabahları ekmeklerimi ısıtırım ee, ve bu ekmekleri ısıtarak sabah kahvaltısında kullanırım. Teşekkür ediyorum. Siz de ekmeğe kıymet verin. Bayat ekmek berekettir. Bayat değil berekettir. Teşekkür ederim.